Garanti Bankası daha fazla müşterisinin internet bankacılığını kullanmasını istiyordu. Garanti, yıllar içerisinde yaptığı iletişimle internet bankacılığını kullanan müşteri sayısını bir nokta altı milyona ulaştırmış fakat burada takılıp kalmıştı. Yapılan T V reklamları sayıyı arttırmaya yardımcı oluyor. Fakat bu sayı beklentinin altında kalıyordu. Müşterileri bankacılık işlemlerini internet üzerinden yapmaya ikna etmemiz gerekiyordu ve bizce bunun yolu insanları şaşırtmaktan geçiyordu. Garantiden müşteri bilgilerini tarayıp internet bankacılığını hiç kullanmamış müşterilerini tespit etmelerini istedik. Hepsinin adını, e-posta adreslerini ve cep numaralarını biliyorduk. Biz de bu insanlara doğrudan ulaşmak için özel bir e-posta mesajı hazırladık. Sabah uyandınız ve bir e-posta ile karşılaştınız. Sizin hakkınızda bir son dakika haberi veriyor. Tıkladığınız anda ise internet bankacılığını kullanmayan son insan olduğunuzu öğreniyorsunuz.
Evet sevgili izleyenler, teknolojinin başını alıp gittiği günümüzde Garanti İnternet Şubesi'ni hiç kullanmamış bir kişinin var olduğu ortaya çıktı. Kendisinin Garanti Bankası müşterisi olduğu, interneti kullandığı ancak internet bankacılığından hiç yararlanmadığı anlaşıldı. Bu devirde pes dedirten kişinin sık sık gittiği şubenin müdürüyle görüştük.
Kendisi iyi bir insandır. Şubeye gelir, işlemlerini şubeden yapar, faturalarını yatırır. Başlarda şubeden havale yapmasını biz de yadırgıyorduk ama artık alıştık.
Peki sokaktaki insan bu konuda ne düşünüyor?
Hiç kullanmamış birim nasıl oluyor ya hiç kullanmamış?
Bu kısma kadar şaşırmadıysanız gayet normal.
Değildir, o kullanmıştır.
Çünkü asıl sürprizi henüz görmediniz.
Ona iyi baksaydınız ya, Allah Allah.
Sevgili izleyenler, şu anda yönetmenim uyarıyor, bir telefon bağlantımız olacak.
Alo?
Alo, beni duyuyor musunuz? Efendim, doğru mudur hakkınızdaki iddialar? Cevap hakkı doğdu, ne diyeceksiniz?
Haberi izleyenlere telefonla bağlanıp neden internet bankacılığını kullanmadıklarını sorduk ve yorumları kaydettik.
Evet, yani buna üşendim ama girmek istiyordum açıkçası. Kullanmak istiyordum.
Peki, sizi dinledik. Şimdi şöyle yapalım. Siz burada bir söz verin. Bundan sonra size zaman kazandıracak, maliyetlerinizi düşürecek Garanti İnternet Şubesi'ni kullanacak mısınız? Evet mi, hayır?
Evet, kullanacağım.
Evet mi, hayır mı? Bu soruya vereceğiniz cevap internet bankacılığına başlamanızı sağlayabilir. Çünkü kullandığımız ses tanımlama sistemi soruya ne cevap verdiğinizi anlıyor ve size ona göre bir e-posta gönderiyor. Evet dediyseniz Garanti İnternet Bankacılığına hemen giriş yapmanızı sağlayan bir e-posta alıyorsunuz. Mutlu son.
<laughs> Çok güzel bir şey bu ya.
Sadece gülüyorum. <laughs>
Güzel bir program, müthiş bir şey bu. İnanılmaz güzel bir şey. Allah Allah.
Rakamlara gelecek olursak bu deneyimi yaşayan müşterilerin yüzde yirmi biri sorduğumuz soruya evet dedi ve internet bankacılığını kullanmak için hesaplarını açtırdılar.